Info alalım.
Biraz daha güzel atacağım.
Önümden rotasyon geliyor.
Aa, Oğaz gidiyor.
Burada bir Gizem bekleyelim. Gizem çık kanka.
Durdu kanka, durdu durdu. Önümüze durdu.
Geldim.
Biz bunları alırız ya.
Tamam gel geri biraz. Buradan bakalım.
Nerede? Helal.
Nakladım.
Kafa atıyorum dur. Ya da etrafına dolaşacağım.
Kafa atma.
Kanka info almadan atma kanka ya.
Yok, etrafına dolaşacağım tamam. Kaç kişi bunlar?
Atma atma, burada var.
Bir kişi
Tamam tamam,
Şurada var.
daha var orada.
atmayacağım kafa.
Bomba sallayacağım.
Salla kanka.
Ona vuruyor arka sanırım.
Ona değil bana sıkıyor arka.
Marked a location.
O ağacın arkasında değil mi?
Geri çıkıyor. Arkaya kaçtı bak.
Watch out! Marked a location.
Arkaya kaçıyor oradaki sıkan. Siz kilinizi çekmeye çalışın.
Bu değil ya. Bombayı siz mi attınız?
Bacı geliyor bana.
Ben attım.
Bacı geldi önüme eğime.
Geriye çık, benim de eğimime geldi böyle.
Baydım bunu. Uzak uzak kaldı.
Ona kafa attım şurada.
Uzak değil ya. Sağdan biri sıktı oğlum.
Solda biri sıkıyor. Vurup öyle oynayalım hani o zaman. Ben arka kulübene geçeyim mi şimdilik? Aa gördüm adamı.
Canı bir, canı bir adamı. Helal.
Tankta adam durdu. Tankta adam durdu. Motor.
Hangi tankta?
İşaretledim, deniz kenarında bir yerde durdu biri.
Tam alandayız ya bu tarafta. Solda da var kanka.
Benim kilim gelmedi.
Kanka şu sol
Kanka motor durdu şurada.
Onu ben vurdum.
eğime geçeyim mi? Tamam.
Ben kulübenin içine bir girdim. Kimi vurdu?
O eğime geçeyim mi Dizo?
Buraya bir smokelayacağım. Bir dakika durun. Gel kanka buraya hemen bir araba diz.
Ay arka tekerleğim yok ya.
O durdu mu emin değilim ama sağımdan motor geçtiğine eminim. Ben alandayım.
Smoke'ları çekeceğim. 4 tane daha smoke var, okey. Buraya gelin kanka ya.
Kanka şurada biri... Ah, yok çıkmış demek ki motor ya. Lan alan değil burası.
Şurada kanka biri kafa atmıştı. Şuraya doğru gitsek aslında mük ya. Gidelim mi hemen? Neyse biraz bekleyelim. Bir buradan birkaç kill çekmeye çalışalım.
Bu önümüzdeki.
Çit mit var istiyorsanız alın.
Aa dur. Bu kulübeye geldim bir. Önümde sisli adam var.
Orada adam vardı bu arada. Aa solunda kanka City. Tarasana. Bir mermi değdi bana Cero.
Dur. Bomba atıyorum kanka oraya bekle.
Öbürü şurada.
Uzak sıkıyor bana ya.
Hadi gidelim ya. Buggy'leri alalım.
Ceren onu çok zıplatman lazım o tanki.
Soldan bir ilerleyin de kanka. Çok da içine girmeyin bak.
Kanka sollu gitmen lazım.
Alanda durun ve bekleyin.
Aa adamlar burada.
Şu kayada dur Gizem istersen sıkayım ben kanka.
Aa, çok canı bir, canı bir, çok canı bir. Çok canı biri burada. Kayada. İki kişi var. Biri de ağaçta. Kanka iki kişi var burada önümde. Biri kayada, biri burada yatıyor.
Tamam dur.
Tamam.
Dur full sis yapacağım.
Ben bomba atıyorum.
Tamam.
Bir çıksın aşağı.
Tamam çıkacağım ben. Helal süpersin.
Patladı.
Bir tane daha atacağım Gizem ben oraya.
Gel lütfen.
Ölme kanka.
Biri beni tutuyor ikisi de.
Aa ben de baydım, ben de baydım.
Helal. Oynayın o zaman.
Buraya gel bak. Buraya gel.
Ah solumda solumda ya. Alan dışında. Çok iyisin kızım.
Kanka yerimiz çok iyi yalnız ha. Sürünelim birazcık sağa doğru.
Öldü.
Hı hı.
Süper. Bu muydu?
Oğlum az önce ben var ya alan dışlarda öyle bir sıktım ki.
Gizem bu önümüz smoke var.
Kanka sol eğimi alsak ya.
Önümde biri var sanırım.
Kanka buggy gidiyor buraya.
Cero sen tek oynama. Ben senin yanındayım.
Yok kanka alandayım. Alana sürünüyorum sadece kanka. Bomba atıyorlar bana.
Ya bu MS ne ya?
Şurada biri var galiba.
Hmm.
Önümüz bitti. Alandayım gelin. Alandayım gelin. Annem.
Ben de alandayım.
Yapayım.
Öldü.
Ne?
Kanka soldan gidemeyiz ki.
Niye gidemeyiz?
Şurada biri öldü. Bir takım bitti orada.
Şurada biri var.
Kanka bana 556 atsanıza.
Ben iki kişi
Kanka kalkma
Bitti.
vurmuşum. Ben iki kişi vurmuşum.
artık lütfen. Kalkma kalkma.
Bura bitti. Bura bitti.
Tamam.
Gel gel.
Lan 556 at 556.
Kanka ben smoke attım kendime.
556.
Tamam gel yanıma gel gel.
Şurayı baydım, orayı baydım.
Al.
İlerlememiz lazım.
Al.
Beni korursanız bomba atarım.
Yok kanka dur bekle şimdi. Çok iyisin kızım.
Baydım bir. İki baydım.
Kanka dördü. Oo tam oyna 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 oyna.
İki baydım.
Tek kaldı.
İki baydım.
Oyna kanka.
Bekle molotof attım. Aha.
Kaldı. Tamam.
Vurdum.
Bitti.
Çok iyi.
Süper. Biz ne yaptık?
Oğlum.
Biz.
Çok iyiydik be. Çok iyiydik be.
7 mi? Bende de 5 var lan.
Bende de 5.
Oha bende iki var.
Ne?
<laughs> Ne yaptınız ama son?
Bir şey diyeceğim. Gizem Team Speak, Team Speak, Team Speak.
Evet.